Buzdolabına koyacağınız yağların çoğu garip ve bulanık bir kıvam alır. Bu özellikle de soğukta katılaşan zeytin ve Hindistan cevizi yağları için geçerlidir. Hatta zeytinyağını buzdolabında saklamak yemek dünyasında asla yapmamanız gereken şeylerden biridir. Buzdolapları rutubetli, nemli ve buğu dolu yerlerdir. Zeytinyağınınsa bunların hiçbirine ihtiyacı yoktur. Bu koşullar yağın lezzetini ve kokusunu tamamen bozabilir. Hindistan cevizi yağının kıvamı ise iklime bağlıdır ve soğuk havalarda katılaşır. Bu yağı kiler gibi serin ve karanlık bir yerde saklamak ömrünü uzatacaktır. Hem bu sayede kavanozdan zorla çıkarmak zorunda da kalmazsınız. Eğer bu yağlardan biri şu an buzdolabınızda varsa ve katılaşıyorsa endişelenmeyin ve sadece dışarı çıkarın. Oda sıcaklığında hemen normale döneceklerdir. Fakat gelin görün ki sert kabuklu yemiş ve tohum yağlarını buzdolabında saklamak en iyisidir. Bunların oksitlenme ve çabuk bozulma olasılıkları daha yüksektir. Şaşırtıcı bir şekilde aslında tereyağı da çoğu durumda buzdolabının dışında saklanabilir. Zaten bunu denerseniz tereyağını sürmenin çok daha kolay olduğunu görürsünüz. Fakat bu herkes için geçerli değildir. Eğer sıcak iklimi olan bir yerde yaşıyorsanız tereyağınızı buzdolabında saklasanız daha iyi olur. Ancak çok sıcak bir yerde yaşamıyorsanız tereyağını kapalı, doğrudan güneş ışığından uzak ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Mesela bir mutfak dolabına koymak idealdir. Soğuk domateslerin tatsız tuzsuz olduğunu muhtemelen fark etmişsinizdir. Domatesleri soğuk bir yere koymak o güzel aroma ve tadı oluşturma yeteneklerini sınırlar. En iyisi onları oda sıcaklığında muhafaza etmektir. Mesela domateslerinizi mutfak tezgahında tutabilirsiniz. Fakat domateslerinizin daha geç olgunlaşmasını istiyorsanız buzdolabına koysanız iyi edersiniz. Bunun için çok geç kaldıysanız ve domatesleriniz bayatladıysa büyük annenizin gizli kavrulmuş domates sosunu denemenin zamanı gelmiş demektir. Domates demişken şunu da ekleyeyim. Ketçapın doğal asitliği sayesinde kötü mikroorganizmalar içine giremez ve onu bozamaz. Ayrıca ketçabı oda sıcaklığında tutmak tadını güzelleştirir. Bu yüzden onu sürekli buzdolabına koymaktan kaçının. Bütün olarak satın aldığınız kavunları buzdolabında saklamanıza gerek yoktur. Bu sayede kavun daha fazla besin maddesi tutmakla kalmaz, aynı zamanda çok daha lezzetli olur. Kavunlar oda sıcaklığında tutulduğu zaman en tatlı ve en sulu hale gelir. Bu bütün kavunlar için geçerlidir. Keza karpuzlar da buzdolabında tutulduğunda lezzetini ve güzel kırmızı rengini kaybeder. Fakat bu meyveleri kestikten sonra buzdolabına koymanız gerekir. Kalan parçaları da streç filme sarın ve birkaç gün içinde tüketin. Kişniş ve nane gibi otları emici bir şeye gevşek bir şekilde sararak sebzelikte saklamak en iyisidir. Bunu yapmak neden mi önemlidir? Çünkü bu sayede buzdolabındaki kokuları emmelerini engellemiş olursunuz. Onları hava geçirmez bir kaba koysanız da olur. Lakin bazı otlar farklıdır. Mesela buzdolabına koyacağınız fesleğen ve maydanoz korkunç bir renk alır.
Bunları dışarıda bırakmanız daha iyidir. Çünkü buzdolabının kuru havası yapraklarının solmasına neden olur. Fesleğen ve maydanozu muhafaza etmenin en iyi yoluysa saplarını alt tarafından biraz kesip az miktarda suyla birlikte bir kavanoza koymaktır. Saplarını ara sıra keser ve suyunu değiştirirseniz daha uzun süre dayanmalarını sağlayabilirsiniz. Kesilmemiş soğanları karanlık ve kuru bir yerde saklamak en iyisidir. Çünkü buzdolabındaki nem onların küflenmesine ve lapa gibi olmasına yol açar. En iyisi ise soğanları doğrudan güneş ışığından uzak tutmak ve kestikten sonra açılıp kapanabilir bir poşete alarak buzdolabının sebze gözüne koymaktır. Onları iyi havalanan bir yerde kokularıyla bozulabilecek gıdalardan uzak tutmayı da unutmayın. Ayrıca gözünüz de üstlerinde olsun. Çünkü çok uzun süre bırakırsanız filizlenebilirler. Satın aldığınız salatalıkları sebzeliğe koymak kulağa gayet normal geliyor. Ancak oda sıcaklığında saklandıklarında tatlarının daha güzel olduğunu söylemem sizi şaşırtabilir. Şöyle ki çok düşük sıcaklıklar salatalıklara zarar verir. Bu yüzden daha uzun ömürlü olması ve lezzetli çıtır tatlarını daha uzun süre koruması için salatalıklarınızı kilerinize koyun ve elma ile muzlardan uzak tutun. Artık fıstık ezmesini buzdolabınıza koymanıza gerek kalmadı. Bu güzel kıvamlı krema açıldıktan sonra üç ay kadar kilerde saklanabilir. Bu ortamda meşhur yapışkanlığını korur ve kaşıklanıp yenmeye her daim hazır olur. Ancak isterseniz hala buzdolabında da saklayabilirsiniz. Bu sayede raf ömrünü uzatmış olursunuz ve yağ ayrışmasını önlersiniz. Fakat bunu yapmak sertleşmesine neden olur ve sürülmesini zorlaştırır. Bal soğuk bir ortamda kristalleşerek katılaşabilir. O yüzden balınızı daha kolay kullanabilmek ve o mükemmel kıvamını muhafaza edebilmek için oda sıcaklığında saklayın. Doğrudan güneş ışığından uzak, serin bir yerde ve kapalı bir kapta tutun. En iyisi ise balı orijinal kabında saklamaktır. Çünkü bu şekilde daha uzun süre taze kalır ve aç karıncaları uzak tutar. Acı sosları buzdolabında saklamanıza gerek yoktur. Çünkü ne de olsa içlerinde bozulmalarını önleyecek bol miktarda sirke ve tuz vardır. Ayrıca biberlerin acısı oda sıcaklığında daha yoğun hissedilir. Sonuçta bu şeyleri acı yemek için satın alıyorsunuz. Bu arada bazı acı soslar buzdolabında katılaşır. Bu yüzden dikkatli olun. Avokadonun kremsi kıvamının tadını çıkarmak için en iyisi onu buzdolabından uzak tutmaktır. Çünkü soğuyan avokadolar olgunlaşmayı bırakır. O yüzden meyveyi oda sıcaklığında tezgahın üzerinde saklamanız yeterlidir. Onları daha hızlı olgunlaştırmak istiyorsanız içinde muz olan bir kese kağıdının içine koyun. Muz, avokadoların daha hızlı olgunlaşmasını sağlayan bir gaz salar. Kısa süre içinde de guacamole sosunuza kavuşursunuz. Öğütülmüş ya da hala çekirdek halinde olan kahve, hava geçirmez bir kapta olsa bile asla buzdolabında saklanmamalıdır. Kahve koku gidericidir ve etrafındaki havadan tüm nemi, kokuları ve tatları emer. Bu da sabah kahvenizin tadının kahve gibi değil de dün akşamdan arta kalan yemekler gibi olmasına neden olur. O yüzden kahvenizi kiler gibi karanlık bir yerde, güneş ışığından, sıcaktan ve nemden uzak tutun.
Siz yine de kahvenizi dondurmayı seviyorsanız mutlaka hava geçirmez bir kap kullanın ve azar azar saklayın. Daha buzunu bile çözemeden mahvolmasını önlemek istiyorsanız kahvenizin nemden tamamen uzak olmasını sağlamalısınız. Bir baş sarımsağı saklayabileceğiniz en iyi yer kiler gibi serin ve kuru bir yerdir. Ayrıca bunları kapalı bir kaba koymak iyi bir fikir değildir. Çünkü hava almayan sarımsaklar hızlı bir şekilde küflenir. Sarımsakları doğru şekilde saklamak aylarca taze kalmasını sağlar. Sarımsak başını kırdığınızdaysa çıkan bütün dişleri on gün içinde tüketmeniz gerekir. Marketteki soğuk yiyecekler bölümünden satın aldığınız turşuları evde de buzdolabınızda saklamak en iyi tercihtir. Lakin bunu demekle birlikte pek çok turşunun soğuk ortamda saklanmasına gerek olmadığını belirtmek isterim. Çünkü turşu aslında bir gıda koruma yöntemidir. Bu yüzden turşularınız zaten uzun süre boyunca gayet güzel ve çıtır çıtır kalacaktır. Turşu kavanozlarında bulunan yüksek tuz ve sirke zararlı bakterileri uzak tutacak kadar güçlüdür. Çoğu kişi yumurtaların buzdolabında saklanması gerektiğini düşünür. Fakat onları soğuk ürünlerin bulunduğu reyondan satın almadığınız sürece bunu yapmanıza gerek yoktur. Mutfağınız yeteri kadar soğuksa yumurtaları oda sıcaklığında saklamak güvenlidir. Ayrıca bu şekilde onları hamur işi için kullandığınızda ya da haşladığınızda daha iyi sonuç alırsınız. Ancak yumurtaları soğuk ürünlerin satıldığı reyondan satın aldıysanız buzdolabınıza koymalı ve soğuk tutmaya devam etmelisiniz. Oda sıcaklığında satın aldıysanız oda sıcaklığında tutabilirsiniz. Buzdolabına koyacağınızdaysa nem birikmesini önlemek için orijinal kartonundan çıkarmayın. Kurabiye ve kek gibi unlu mamulleri buzdolabında saklamak içlerindeki nemi hızlıca kurutur. Vanilyalı sos ya da krema gibi çok fazla süt ürünü içermediği müddetçe unlu mamullerinizi hava geçirmez bir kapta ve oda sıcaklığında saklamak en iyisidir. Buna pastalar da dahildir. Muz tropik bir meyvedir. Bu nedenle oda sıcaklığında muhafaza edilmeleri gerekir. Soğuk onlara hiç iyi gelmez. Tamam, satın aldığınız muzların rengi biraz yeşilse buzdolabında tutarak olgunlaşmalarını önleyebilirsiniz. Ancak buzdolabından çıkardığınızda renkleri hemen siyaha döner ve çürür. O yüzden en iyisi kendinize bir iyilik yapın ve onları meyve kasesine koyun. Çikolatayı buzdolabına, özellikle de buzluğa koymamalısınız. Bazı kişiler sıcak günlerde çikolatanın erimesini önlemek için onu buzdolabına koyar. Ancak bunu yapmak hem tadının hem de dokusunun mahvolmasına neden olabilir. Çikolata ne kadar taze ise tadı o kadar güzel olur. Çikolatanın açıkta erimesini önlemenin en iyi yolu çikolata stoku yapmaktan kaçınmaktır. Tek seferde az miktarda çikolata satın alırsanız bozulacak kadar uzun bir süre boyunca kalmadan biri onu yiyecektir. Hava sıcak olduğu için mutlaka buzdolabına koymanız gerekiyorsa buzdolabındaki kokuları ya da buğuyu almasını önlemek için çikolatayı güzelce sarmaya özen gösterin.
Kurutulmuş baharatların da soğuk ortamda tutulmasına gerek yoktur. Bunları buzdolabına her koyup çıkardığınızda gereksiz yere buğulandıkları için mahvolurlar. Kurutulmuş baharatlar soğutulmaya gerek olmadan lezzetlerini ve dokularını koruyan şeylerdir. Bu yüzden baharat rafınızı yeniden doldurmak için acele etmeyin ve bu tarz gıdalarınızı karanlık, kuru bir yerde sıcaktan ve ışıktan uzak tutun.